Selam arkadaşlar. Bu videoda Kürtçe'de çoğul yapma konusunu öğreneceğiz. Kürtçe'de isimleri çoğul yapmak için an eki kullanılır. Türkçe'de olan ler lar ekinin karşılığıdır veya İngilizce'deki s, Farsçadaki h, an eki gibi kullanılır. Mesela elmalar derken sêvan, evler derken xaniyan, okullar derken dibistanan gibi. Bunu birçok örnekle çoğaltabiliriz. Eğer tamlamalarda çoğul yapmak istiyorsak bunu en eki ile yapacağız. Misal: Hevalên min, mirovên qenc, çavên reş gibi. Fiillerde çoğul yapacaksak ın, in eklerini kullanacağız. Hatin, şikestin, xwarin gibi. Mantık basit. İsimlerde ve tek başına olan kelimelerde çoğul an eki ile yapılır. Tamlamalarda en eki ile, fiillerde ise ın, in eki ile yapılır. Ayrıca kitapları oku derken işi bir kişiye yaptırıyoruz. O yüzden fiil tekil olur. Pirtûkan bixwîne. Şimdi fiili çoğul yapalım. Kitapları okuyun. Pirtûkan bixwînin. Bakın aynı. Birkaç örnek ile pekiştirelim. Di zivistanê de pelên zer diweşin. Sosin û Rojda hatin malê. Türkçeden farklı olarak Kürtçe'de heye, hene kelimemiz vardır. İngilizce'deki there is, there are gibi. Mesela there is a book on the table derken Kürtçe'de mantık İngilizce'deki gibi. Li ser mase pirtûkek heye. Mantık aynı. Şu örneklere bakalım. Di dibistana me de mamosteyek heye. Hevalên min zêde hene.
Son olarak İngilizce'deki there isn't, there aren't gibi olumsuzluk eki Kürtçe'de nine veya tine olarak kullanılır. Çoğul eki için ın eki kullanılır. Örneklere bakalım. Hevala min nine. Tekil olduğu için nine kullanılır. In eki gelmez. Çoğula bakalım. Hevalên min ninin veya hevalên min tinin. Bir de arkadaşlar kelime sesli ile bitiyorsa Y kaynaştırma harfini alır. Daha akıcı telaffuz edilebilmesi için kullanılır. Misal zana, zana an diyemediğimiz için zanayan olur. Heva, heva an diyemediğimiz için hevayan, miri, miriyan gibi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde heye, hene ve çoğul yapmayı öğrendik. Takıldığınız veya eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın.